Selam dostlar. Yeni bir araba videosuyla tekrar karşınızdayım. Bu seferki yerimiz B M W servisi. Burada B M W'nin değişik modellerinden sizlere sunum aktaracağım. Modellerini göstereceğim. Hadi bakalım hep beraber. Şöyle kameramı çevireyim. Başlayalım tanıtmaya. Evet, başlıyoruz. İlk arabamız X bir. Arkadaşlar, bu arabanın değeri yirmi dokuz bin dokuz yüz otuz euro. Bu arabaya sahip olmak istiyorsanız üç yüz euro her ay taksit yaparaktan bu arabaya sahip olabilirsiniz. yirmi dört ay diyor. Burada üç yüz euro ödeyerekten bu arabaya sahip oluyorsunuz. Son ödemede de peşin olaraktan on yedi bin dokuz yüz elli sekiz euro para ödüyorsunuz. Evet arkadaşlar, kilometresi de bunun altmış bin kilometrede, iki bin on sekiz model, yüz doksan iki beygir gücünde. Güzel bir araba. İçinde güneş yansıması olduğu için göremiyoruz. Hiç boşuna uğraşmayalım. Hemen devam ediyoruz. Kameramı çeviriyorum. Burada bir tane beyaz X bir. Toplam fiyatı yirmi altı bin dört yüz altmış euro. Buna taksitli iki yüz yetmiş dokuz euro ödeyerekten yirmi dört ay ödüyorsunuz. iki yüz yetmiş dokuz euro. Bitişte de on beş bin sekiz yüz yetmiş altı euro para ödeyerek bu arabaya sahip oluyorsunuz. Ya da param var benim, yirmi altı bin dört yüz altmış euro öderim deyip içeri girip pazarlıkta yapıp bu fiyatı biraz da indirebilirsiniz arkadaşlar. Ama bu arabalar çok sağlam ve güzel de gidiyor. Hemen şunu da söyleyeyim. Bu araba iki bin on sekiz model, elli yedi bin sekiz yüz kırk iki kilometrede yüz kırk P S, yüz kırk bir, pardon yüz kırk beygir gücünde. Gayet güzel. E, beygir gücü P S de yüksek değil. on sekiz yirmi iki dört yaşında araba ama değer arkadaşlar. Hemen yanına gene geliyorum. Bu sefer X bir değil, X iki.
X iki bu arabanın da fiyatı otuz bir bin altı yüz doksan euro. Bu arabaya da sahip olmak istiyorsan bu sefer yirmi dört ay değil otuz altı ay üç yüz yirmi dokuz euro ödeyerekten bu arabaya sahip oluyorsunuz. Sonunda da Schlussrate dediğimiz yani son ödemede de on yedi bin dört yüz otuz euro ödeyerekten bu arabanın sahibi oluyorsunuz. Ya da çok paranız varsa otuz bir bin altı yüz doksan euroyu ödeyip peşin alıyorsunuz ki hiç kimse bunu peşin burada almaz Almanya'da. Sadece taksitle alır ya da leasing yapar. Ama araba güzel. Al beni diyor yani. Ben B M W'leri, e, seviyorum. Hemen onun yanında bir tane daha var. Şöyle geçelim. X iki. Bu arabada gayet makul. iki yüz seksen dokuz euroya her ay ödeyerek yirmi dört ay boyunca iki yüz seksen dokuz euro ödeyeceksiniz. yirmi sekiz bin altı yüz altmış euro toplamda. Bunun da sonunda ödeyeceğiniz para, e, taksidiniz bittikten sonra yirmi dört ay sonra taksit bittikten sonra son ödeme parası on yedi bin yüz doksan altı euro ödeyerekten bu arabaya sahip olursunuz arkadaşlar. Hemen unutmadan gene sorarsanız iki bin on dokuz model bu araba. Kilometresi gayet makul. kırk altı bin yüz elli kilometrede ve yüz doksan iki beygir gücünde. Gayet çok güzel. Yani bunun içinde hepsi var. Yok değil. Bunlar zaten genelde de evet metalik demiş. Adresi dizel. Yanına geçiyorum. Koyu mavi B M W. Bunun da toplam fiyatı yirmi beş bin dokuz yüz elli euro. yirmi altı bin sekiz yüz elli euroymuş. Bunu indirmişler bir parça. bin euro civarında. iki yüz seksen sekiz euro ödeyerek ayda yirmi dört ay bu parayı ödeyerekten bu arabaya sahip olursunuz. Ve sonu, sonunda da ödeyeceğiniz toplam fiyat on beş bin beş yüz yetmiş euro ödüyorsunuz. yirmi beş bin dokuz yüz elliye bu arabanın sahibi oluyorsunuz. iki bin on dokuz model. Buradakiler ikinci el arkadaşlar. Sevgili dostlar. iki senelik, üç senelik arabalar. elli beş bin sekiz yüz altmış bir kilometrede yüz doksan bin beygir gücünde. Şimdi ben bu çektiğim arabaların hemen arka taraflarına şöyle bir döneyim. Size Arkadan da şöyle bir çekim yapayım. Görüyorsunuz. Bunlar tabii ufak arabalar. Şaseleri ufak. Ama e, tasarruflu dizel arabalar bunlar. Devam ediyorum. Bir tane gene Silva var. X bir yirmi beş bin dokuz yüz yirmi euro toplam fiyat. iki yüz seksen iki euroya bu arabaya sahip olabilirsiniz. otuz altı ay iki yüz seksen iki euro her ay ödeyeceksiniz. Sonunda da ödeyeceğiniz para on dört bin iki yüz elli altı euro ödeyerekten bu arabaya sahip olursunuz ya da peşin olaraktan yirmi beş bin dokuz yüz yirmi euro ödeyerekten parayı yatırıp bu arabayı alırsınız. Bir tane tekrar bir civit mavi var. otuz beş bin beş yüz yirmi euro. Ee, bunu çekeyim ben size şimdi söyleyeceğim. Buna da yirmi dört ay üç yüz yetmiş dokuz euro para ödeyeceksiniz arkadaşlar. yirmi dört ay. Sonucunda da yirmi bir bin üç yüz on iki euro para ödüyorsunuz. Taksitli alırsanız. Yok taksitli alma, almayacağım derseniz otuz beş bin beş yüz yirmi euroyu gözden çıkaracaksınız. iki bin on dokuz model kırk beş bin iki yüz seksen üç kilometrede üç yüz altı beygir gücünde. Benim burada tek hoşuma gitmeyen fiyat biraz yüksek. En az üç dört bin euro yüksek ve bir de rengi hoşuma gitmedi arkadaşlar. Ama tabii bu rengi seven arkadaşlarımız, dostlarımız vardır. Ona bir şey diyemem. Burada bir tane var gene. Bakalım bu, e, evet satılmış arkadaşlar. Orada da zaten yazıyor. Bu gitmiş bu araba. Hemen onun yanına bir gideyim. X bir. Bu da hemen görüyorsunuz. X bir otuz sekiz bin dokuz yüz euro, dokuz yüz otuz euro. Peşin para. Yok ben bunu taksitle alacağım derseniz üç yüz seksen iki pardon üç yüz seksen dokuz euro otuz altı ay boyunca ödeyip bu arabaya sahip olursunuz. Bunda da hiçbir şey peşin para yatırmıyorsunuz. Sadece son taksit parasını ödedikten sonra kalan miktarı ödüyorsunuz. Kalan miktar yirmi bir bin dört yüz on iki euro. Tabi bunun dışında faizini de hesaplayacaksınız. altı nokta doksan dokuz ya da toplamda otuz sekiz bin dokuz yüz euro, dokuz yüz otuz euro para ödemek zorundasınız. Araba güzel. Ee, özelliklerini okumuyorum. Hepsi var içinde. Hemen şunun açıklamasını yapayım. Bu araba iki bin yirmi model, kırk altı bin yedi yüz kırk üç kilometrede ve iki yüz otuz bir beygir gücünde. iki yüz otuz bir beygir gücünde. Güzel gidiyor. Bunlar M Sport diyor. Şöyle bir bakalım. Metalik. Şöyle arkadan da bir bakalım. X birler, X ikiler. Evet. Burada güzel bir mavi var. Mavi renkli. Bu da X-Dry. X-Dry iki bin on dokuz model arkadaşlar. yüz on yedi bin dokuz yüz on kilometrede. yüz on yedi bin iki yüz otuz bir beygir gücünde otuz dört bin dokuz yüz otuz euro. Bu arabaya sahip olmak isterseniz üç yüz kırk dokuz euro her ay para ödüyorsunuz. Yani otuz altı ay boyunca buna para ödeyerekten ve, e, sonunda da Schlussrate'de de ödeyeceğiniz para on dokuz bin iki yüz on iki euro ya da otuz dört bin dokuz yüz euro, dokuz yüz otuz euro ödeyerekten bu arabaya sahip oluyorsunuz. iki bin on dokuz model yüz on yedi bin dokuz yüz on kilometrede. Şöyle bir çekelim. Bunlar güzel arabalar arkadaşlar. Temiz arabalar, tam yol arabaları. İzine giderken şaheser bunlar. Evet. Şimdi burada X yedi. B M W X yedi arkadaş. Yani diyor ki beni alabilirsin. Beni resmen alıp kullanabilirsin. Bana yollar dayanmaz diyor arkadaş. Şu arkadaşa bir bakalım. X yedi M Sport. Bu arkadaşın fiyatı seksen beş bin dokuz yüz doksan euro. seksen beş bin euro ben buna ödemem, ben buna aylık öderim derseniz dokuz yüz sekiz euro para ödeyeceksiniz. Efendime söyleyeyim. otuz altı ay boyunca dokuz yüz sekiz euro ödeyeceksiniz ve sonucunda da ödeyeceğiniz para kalan miktar kırk yedi bin iki yüz doksan beş euro. iki bin on dokuz model arkadaşlar. altmış bir bin yüz elli kilometrede ve üç yüz kırk beygir gücünde. İçini göstermek isterdim de yansıması oluyor. Bir şey gösteremiyorum. Ama geniş açıdan şöyle size bir göstereyim.
Yani gayet güzel. Son bir arabamızı gösterelim ve sizlere veda edelim. Sevgili dostlar. Gene burada çok güzel bir tane siyah metalik B M W X üç X üç. Bu arkadaşın fiyatı yirmi yedi bin sekiz yüz altmış euro. Bu arkadaşa yirmi dört ay boyunca, iki sene boyunca her ay üç yüz euro ödeyerekten sahip olabilirsiniz. Sonunda da ödeyeceğiniz para, taksit bittikten sonra ödeyeceğiniz para on altı bin yedi yüz on altı lira, on altı euro ödeyeceksiniz. iki bin on yedi model yalnız bu arkadaşlar. yetmiş üç bin sekiz yüz doksan kilometrede yüz doksan beygir gücünde. Gayet güzel araba arkadaşlar. Bu arabalar taş gibi arabalar. Bunlar güzel arkadaşlar. Sevgili dostlar, şu anda benim arabam var. Arabaya ihtiyacım yok. Benim arabam da güzel gidiyor. Ama ben tabii bu videoları sizleri, Türkiye'deki ve Türkiye'deki arkadaşları, sevgili dostları bilgilendirmek amaçlı ve buradaki arkadaşları da bilgilendirmek amaçlı çekiyorum. Bir nebze yardım oluyorsa mutlu oluyorum. Çok çok teşekkür ediyorum. Evet arkadaşlar, bir araba videosunun sonuna tekrar geldim. Yeni araba videolarını çekmemi istiyorsanız, böyle videoların gelmesini istiyorsanız bana abone olabilirsiniz, like alabilirsiniz, yorumlar da yazabilirsiniz. Hangi markaları çekmemi istiyorsanız o markaları da sizlere çekebilirim. Ama şunu da söylemek gerekirse genelde de çektiğim videolar B M W, Mercedes, Audi, e, Volkswagen, bu dört araba markasını devamlı şekilde çekiyorum. Çünkü öteki türlü arabaları da çektiğim zaman diğer markaları pek enterese eden kimse olmuyor. Bana yazdıklarında arkadaşlar diyorlar ki abi B M W, Mercedes bunlardan çekin. Makul olduğu kadar da daha ucuz, böyle çok fazla pahalı olan arabaları çekmiyorum. Daha ucuzlarına bakıyorum. Zaten çektiklerim hepsi sıfır değil. iki senelik, üç senelik arabalar. Evet arkadaşlar, tekrar yeni bir videoda görüşmek üzere diyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hayırlı günler diliyorum.